Size 51 yaşında bir Z kuşağından bahsetmek istiyorum. Yani en azından o öyle olduğunu iddia ediyor. Çalıştığı lüks mağazayı ünlülerle tanışmak için bir basamak olarak kullandı. Sezen Aksu'ya ulaşmak için kendini parçaladı. Sonunda Türkiye'nin en ünlü kadın popçularından biri olmayı başardı. Buna sebep olan ilk iki ünlü ise Hülya Avşar ve Sezen Aksu. Ancak bu yolda bir hayli zorluklar yaşadı. Çalışmak istediği şirketler ona artık bizim malımız olacaksın gibi şartlar koymak istiyordu. İşe otobüs kullanarak gidiyordu ve otobüse bindiği her gün ünlü olmanın hayalini kuruyordu. Yani fark etmeden manifest yapıyordu diyebiliriz. Evet, onu bu anlattıklarımdan tanımış olabilirsiniz. Geçtiğimiz günlerde Sezen Aksu şarkılarını söylediği konserle adından çokça söz ettiren sanatçı Hande Yener'den bahsediyorum. Sürekli değiştirdiği tarzıyla, şarkılarıyla ve çılgın hareketleriyle sıkça konuşulan Türkiye'nin ikonik kadını Hande Yener'in hayat hikayesini zaman kaybetmeden anlatmak istiyorum. Tabii bunun için önce ufak ricamı dile getirmem lazım. Genç ekibimizle yaptığımız içeriklerin devamı için abone olmanıza ihtiyacımız var. Gelin Gloob ailesini hep birlikte büyütelim, başlıyorum. Asıl adı Makbule Hande Özyener. 12 Ocak 1973'te İstanbul'un Kadıköy ilçesinde Bahariyeli bir ailenin kızı olarak dünyaya geldi. Ev hanımı bir annenin, eski profesyonel futbolcu bir babanın iki kız çocuğunun küçük olanıydı. Ekonomik açıdan orta halli bir ailelerdi ve Erenköy'de yaşıyorlardı. Hande çocuk yaşlardan itibaren şarkıcı olmayı kafasına koymuştu. Ortaokuldan sonra konservatuvara gitme hayali kurdu ancak ailesi buna müsaade etmedi. O da Erenköy Kız Lisesi'ne başladı. Liseyi ikinci sınıfta bıraktı. Lisedeki durumundan vatandaşlık dersi öğretmeni bana kafayı takmıştı. Üstüne bir de edebiyattan çaktım. İmtihanlara bile girmedim. Müzik notlarım hep 10'du sözleriyle bahsetti. Babasının alkol bağımlılığı nedeniyle Hande 17 yaşındayken ebeveynleri boşandı. Hemen ardındansa Hande Yener çocukluk aşkı Uğur Kulaçoğlu ile evlendi. Yener'in bu evlilikten bir de çocuğu oldu. Çağın eve neşe getirse de yıllar geçtikçe çiftin arası bozuldu. Hande bu sırada Suadiye'deki bir mağazada çalışıyordu ve o maaşla beyaz eşya taksitlerini ödüyor ve evin kirasını çıkarıyordu. 4 yıl süren evliliğin sonunda ise boşanarak aşka kapılarını kapattı. Çağın şu an DJ'lik yapıyor ve annesiyle de zaman zaman sahne alıyor. Hande sonra şan hocası Erdem Siyavuşgil'e gitti ve ondan solist olabilme yeteneğinin olduğunu duydu. Bunun üzerine hep örnek aldığı Sezen Aksu'ya ulaşma çabalarını artırarak şan dersi almaya başladı. Sezen Aksu'ya ulaşma uğruna verdiği savaşsa kimsenin aklına gelmeyecek cinsten. Suadiye'deki iş yerinden ayrıldı ve o zamanın Nilüfer, Sertab Erener, Şehrazat gibi ünlülerinin uğrak noktası olan bir moda mağazasında buraya gelen ünlülere sesini dinleterek Aksu'ya ulaşmak amacıyla çalışmaya başladı. Gelen tüm ünlülere Sezen Aksu'yla tanışmak istediğini söylüyor ve sesini dinletiyordu. Fakat hiçbiri oralı olmadı. Tüm ümidini kestiği bir dönem mağazaya Hülya Avşar geldi ve Hande'nin sesini dinledi. Onun için Sezen Aksu'yla görüştü. İşte Hande Yener'in hayatındaki kırılma noktası tam olarak bu kısım. Nisan 1993'te nihayet Sezen Aksu'yla görüşen Hande bu görüşmede Yalnızlık Senfonisi ve Oyun Bitti şarkılarını seslendirdi. Sezen Aksu'nun beğenisini kazanınca onun yanında çalışmaya başladı ve 2 yıl geri vokallik ve asistanlık yaptı. Bir yıl sonra Cem Özer'in sunduğu bir televizyon programında orkestra solisti oldu.
Artık okyanusa açılma zamanı gelmişti. Hande barlarda sahne almak için Sezen Aksu'nun yanından ayrılarak yıllarca ülkenin çeşitli yerlerinde sahneye çıkmaya başladı. Albüm hayaline daha da yakınlaşmıştı. Şirketlerle görüşmeye başladığı dönemleri ise şöyle anlatıyor. Şirketlerle görüşmeye gittim geldim. Saçma sapan tekliflerle karşılaştım. Biz ne dersek onu yapacaksın, erkek arkadaşın olmayacak, biz hangi işe dersek oraya gideceksin, ne giyin dersek onu giyineceksin, ya bizim malımız olacaksın ya da yapmıyoruz albüm diyorlardı. Böyle albüm mü yapılır dediğimde sen bu kadar tutucuysan git eve kocana fasulye yap dediler bana. Sonra öğrendik tabii bazı şeyleri, piyasaya girmek öyle kolay değil. Birilerinin telefonu olmadan birileri seni o piyasaya sokmuyor. Sezen Aksu'yu aradım, sonra şirketle anlaştık ve ilk albümümü çıkardım. Albümünü çıkardıktan sonra verdiği bir röportajda ise şunları söyledi. Tam olarak şarkıcılığa geçiyordum. Sezen Aksu'nun yanından ayrılıp gece sahne almaya başlayacaktım. Bindim otobüse, bugün son gün dedim. Otobüsü inceliyorum. Hande bu senin son otobüse binişin dedim. Artık gece çalışacağım. İşe gidip gelmek kolay değil. Bu yüzden kendime araba almam lazımdı. Bir barla anlaştım. Beraber hesapladık. Eğer 3 ay maaş almadan çalışırsam araba alabiliyordum. O şekilde işe gittim, geldim ve arabamı aldım. 2000 yılında çıkardığı ilk albümü Senden İbaret'le müzik dünyasına iddialı bir giriş yapan ve şarkılarıyla zamana damgasını vuran Hande Yener döneminin modasına uygun kıyafetleriyle boy gösteriyordu. Örgülü ve perçemli saçlarıyla da tam bir liseli kız profili çiziyordu. 2 yıl aradan sonra çıkardığı Sen Yoluna Ben Yoluma albümünde ise tarzında büyük değişiklikler yapmamış olsa da azıcık kısalttığı saçlarının rengini açtırmış, kıyafetlerini biraz daha ciddileştirmişti. 2004'te Aşk Kadın Ruhundan Anlamıyor albümü çıktığında ise daha olgun bir tarza geçiş yapmıştı. 2006'da kendi tarzını buldu. 2007'de Nasıl Delirdim albümüyle elektronik müziğe geçti. Kıyafetlerini de daha göze çarpan seçimlerden oluşturması da o dönem çok konuşulmasının en büyük etkeniydi. 2009'da Hayrola, 2010'da Neler Oluyor, 2012'de Kraliçe, 2014'te Mükemmel adlı albümlerini çıkardı. Hepsinde de deneysel kıyafet ve farklı tarzlarla karşımıza çıktı. 2016'da Hepsi Hit Vol 1 albümü çıktığında koyu saçlarını mor balyajlarla renklendirmişti. Bu arada Hande Yener aşk hayatı baş döndüren karmaşıklıkta olan ünlülerden. Eşinden boşandıktan sonra modacısı Kemal Doğulu onu kardeşi Kadir Doğulu'yla tanıştırdı ve ikili arasında ilk görüşte aşk başlamıştı. 4 yıllık ilişkinin ardından birlikte düetler yaptığı Sinan Akçıl'la da bir süre beraberdi. Ardından en olaylı ilişkisi Ozan Öğüt'le oldu. 3 yıl süren ilişkide evden kovmalar, özür telefonları, gizemli bir dosttan aldatılıyorsun mesajları ve daha neler neler. Öğüt'ten aldığı 3 evlilik teklifini de kabul eden Hande Yener sonrasında onunla da yollarını ayırdı. Sonra kendinden yaşça epey küçük Ümit Cem Şenol'la nişanlanıp nişan attılar. Ardından İranlı rapçi Misha Michael Medikan'la ilişkileri oldu. Hande Yener en sonunda yine işiyle evli kalanlardan. İş yaparken büyük bir ciddiyete büründüğünü, cadıya dönüşüyorum diyerek anlatıyor. Hande Yener kariyeri boyunca çalışmaları sayesinde çok sayıda ödül ve adaylık elde etti. Haziran 2015'te evinde 56 tane ödül bulunduğunu söyledi. Geçtiğimiz günlerde ise Hande Bizi Sezen'e Götür konserinde Sezen Aksu şarkıları söyleyerek dinleyenleri sesiyle büyüledi. Pop müziğin dört yapraklı yoncasını ise kendisi Demet Akalın, Gülşen ve Hadise olarak tanımlıyor.
Şimdi size soruyoruz. En çok dinlediğiniz Hande Yener şarkısı hangisi? Yorumlara bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.